Bir hizmeti gerçekleştiriyoruz. Sevgili dostlar, stüdyomuzdayız. Saatlerimiz 8'i 5 dakika geçiyor ve stüdyomuzda Milliyetçi Hareket Partisi'nden bir misafirimiz bulunuyor. Milliyetçi Hareket Partisi gündemde, bilen biliyor. Trabzon Milletvekili adayı Sayın Koray Aydın şu anda stüdyomuzda bulunuyor. Günaydın efendim. Hoş geldiniz Koray Bey.
Günaydın Erkan Bey. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ankara'ya geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Trabzonspor için geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Önce oradan başlayalım.
<clears throat> Tabii avarajla şampiyonluğu kaybetmek çok acı bir durum.
Evet.
Yani Trabzon'da bir matem havası var.
Evet.
Uzun yıllardan sonra yeniden şampiyonluğun böyle avarajla kaybedilmiş olması Trabzon insanını çok üzüyor. Ama şunu da ifade edeyim. Tabii <clears throat> Trabzon'da bu kaçan şampiyonlukla beraber özellikle Sayın Başbakanımızda da bir sistem var. Bir gönül koyma var.
Öyle mi? Sayın Başbakan Fenerbahçe şampiyon oldu diye mi?
Evet, evet. Evet, işte Sayın Başbakan'ın yaptığı Fenerbahçe açılımı var biliyorsunuz. <laughs> Aziz Yıldırım ve Alex'i Başbakanlıkta kabul etti. Orada kamuoyuna yansıyan sözleri oldu. Bu sözlerle Fenerbahçe'den yana taraf olduğunu, ağırlık koyduğunu, hakem camiasını etkilediğini düşünen Trabzonspor, özellikle biz penaltılarla verdik şampiyonluğu biliyorsunuz. <laughs> Yani Bucaspor maçında Fenerbahçe mağlup, bir uydurma penaltı.
Evet.
Ankaragücü maçında maç 0-0, bir uydurma penaltı. Ondan sonraki verilen penaltıların da önemi yok.
Ama bu başlık olur yani, öyle mi?
Öyle, hayır yani Trabzonlu böyle inanıyor.
Penaltılarla kaybetti Trabzonspor.
Trabzonspor böyle inanıyor.
Evet.
Trabzon camiası bir de eşit puandasınız, avarajla kaybetmişsiniz. Tarafsız olması gereken bir Sayın Başbakan'ın durup dururken bir Fenerbahçe açılımı yapması, taraf olması, ağırlık hissettirmesi hakem camiasını tabii yani Trabzon böyle olduğuna inanıyor.
Öyle mi oldu sonuç? Durup dururken Fenerbahçe açılımıyla Başbakan ağırlığını mı hissettirdi?
Kesinlikle ağırlığını hissettirdi. Yani Fenerbahçe'den yana taraf olduğunu düşünüyoruz.
Yani siz taraflı bakıyorsunuz Koray Bey. Bir başbakan bunu niye yapsın efendim yani?
Yapar çünkü Fenerbahçe açılımını yap diyen propagandist grupları var.
Öyle
Bunun faydaları olur size. Siz de zaten Fenerbahçelisiniz. Hakem camiası da kolay etkileniyor Erkan Bey. Yani Aziz Yıldırım Bey de bu işte çok marifetlidir. Ününü, şöhretini bütün spor camiası bilir.
Evet.
Dolayısıyla Trabzonlular bu şampiyonluğun gasp edildiğini düşünüyor. Ellerinden alındığını düşünüyor. Dolayısıyla kaçan şampiyonluktan dolayı şehir matem havasında ama bu işin sorumlularını da biliyor.
Biliyor. Peki köklü partilerin kemikleşmiş seçmeni vardır Erkan Tan. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin çabaları boşa. Bilinçli seçmen kimin ne olduğunu biliyor. Emekli memur Sami bu mesajı göndermiş. Sizler de cep telefonlarınızla mesaj göndererek olan bitenle ilgili fikirlerinizi bütün dünyaya duyurabilirsiniz. Orta Doğu'da İsrail'den öteye kadar bütün Avrupa ve bütün Türk dünyası TV8'i çanak anten aracılığıyla izliyor. Ne dersiniz emekli memur Sami'nin bu söylediklerine? Kasetlerle ilgili söylüyor herhalde.
Yani kasetlerle ilgili söylüyor olabilir ama emeklinin hali içler acısı.
Evet.
Tabii onu da göz ardı etmemek lazım.
O da var mesajın içinde, öyle mi sizce?
Tabii yani Şu anda Türkiye'de sosyal kesimler arasındaki dengesizlik, toplumun büyük kesimi iktidarın baskısı altında onun uyguladığı ekonomik politikalarla hayat çekilmez hale gelmiş.
Hı.
Toz pembe gösterilmeye çalışılan bir Türkiye manzarası var. Ama bu manzaranın içerisinden de halkın yoksulluk feryatları var. Yani memurun yoksulluk feryatı var, emeklinin yoksulluk feryatı var. Özellikle çiftçinin dar gelirlinin yoksulluk feryatı var. Şimdi bunları görmemezlikten gelerek siyaset yapamazsınız. Çünkü halkın gerçekleriyle yüzleşme alanı seçim meydanlarıdır, seçim alanlarıdır.
Tamam.
Bir yerde demokrasinin şölen alanlarıdır seçim meydanları. Ben bu meydanlardan şunu görüyorum: ezilmiş, yoksul bırakılmış, buna karşılık yapılan partizanlıkla palazlanmış bir AKP kitlesi var. İşsiz baba evindeki işsiz çocuğunun yüzüne bakıp bir de dönüp etrafındaki AKP'lilere bakıyor. Ya düne kadar bir şeysi yoktu. Şimdi arabasını yeniledi. Evini yeni bir semte taşıdı. Ne oluyor? Bunlar bu şekilde durumları iyi olurken biz niye hala yoksuluz? Niye hala benim işsiz çocuğum diye kendi kendine soru soruyor, sorgulama yapıyor. Yani Türkiye manzarası öyle iktidarın güç kullanarak oluşturduğu anketlerin gösterdiği bir Türkiye manzarası değil.
Evet.
Yani yoksulluğun, perişanlığın, ezilmişliğin olduğu ve gelecek kaygısının arttığı, acaba Türkiye olarak nereye gidiyoruz sorusunun sorulduğu bir Türkiye manzarası var.
Tamam Erkan Tan, tamam demiş bir seyircimiz. Tam şimdi geldi. Lütfen oku. MHP'nin manzarasını da kasetlerden izliyoruz. MHP'nin manzarası da kasetlerden okunuyor demiş bir seyircimiz.
Evet, şimdi tabii çok güzel bir konuya temas etmiş.
Kasetlerle ilgili yorumunuz nedir?
Erkan Bey bakın, böyle konuları geniş bir perspektifte ele alıp incelemek lazım. Burnumuzun dibinde Orta Doğu, İslam dünyası şekilleniyor.
Evet.
Bu şekillenmeyle Libya'dan alın, Libya, Tunus, yanı başımızda Suriye, daha önceden Irak, Mısır, Yemen, bir İslam coğrafyası yeniden şekilleniyor. Bunun adı Büyük Orta Doğu Projesi. Amerika bunu daha önceden söyledi, dünyaya bildirdi, uyardı.
Evet. Uyardı.
Eş başkanlığı atadı, deklare etti, eş başkanlığı atadı.
Deklare etti, öyle mi?
Sayın Başbakanımız da eş başkanı. Bu rol Başbakanımızın çok hoşuna gitti, benimsedi. Ama şunu unutmasın, rol veren Amerika günü gelince rolünü alıyor. Nasıl alıyor? Tıpkı Mısır'da Hüsnü Mübarek'e yaptığı gibi, tıpkı Usame Bin Laden'e yaptığı gibi. 32 yıldan beri Amerikan güdümünde yönetilen Mısır'ın başkanı şimdi hapishanede yargılanıyor. 83 yaşında. Niye yargılanıyor?
Evet.
Çünkü son kullanım tarihi bitti.
İyi.
Laden, tabii eskisi gitti, yeni kullanıma açık olanı geldi.
Zaten Amerika'ya hizmet ederdi. Öyle mi diyorsun? Evet.
Yani dünya yeniden Amerika tarafından İslam dünyası yeniden dizayn ediyor.
Irak'ta başladı bu. Şimdi Irak'ta 3 tane devlet var Erkan Bey. Yani bunu önceden söyleseydik vesvese yapılıyor derlerdi.
Evet.
Şimdi 3 tane devlet var.
MHP korkular üzerinden siyaset yapıyor diyorlardı.
Evet. Ama bu korkuların ne kadardı? Ama şimdi öyle olmadığını herkes görüyor. 3 tane devletçik var şimdi Irak'ta. Şimdi bunun hemen yanı başımızda olan Kürt devleti Amerika için çok önemli. Niye? Çünkü o onun yeni İsrail'i. Yani şimdi 4 milyonluk Yahudi İsrail'i bıraktı. Yerine Müslüman görünümlü, kullanıma açık, kendi emellerine hizmet edebilecek, vurucu güç olarak kullanılabilecek Müslüman görünümlü yeni bir İsrail oluşturdu orada.
Büyük laf bu ama.
Tabii.
Müslüman görünümlü bir İsrail. Müslüman görünümlü. Çok ağır bir laf ama bu.
Ağır değil, tam yerine oturmuş doğru bir laf. Çünkü Amerika'nın kullanmamda, gözetiminde orada bir devletçik meydana getirildi. Ne zaman geldi?
Evet.
Yani 91'li yıllarda çekiç güç bölgeye indiğinde 36. 42. paralelleri kullanıma kapadığında der miydiniz siz Amerika gelecek buraya çökecek, Birleşmiş Milletleri bile dinlemeyecek, Irak'ta silah var bahanesiyle gelip Irak işgal edecek desek vesvese olmaz mıydı?
Evet.
Ama şimdi vesvese değil.
Gerçek.
Amerika Irak'ta oradaki tabloyu yeniden oluşturdu.
Tamam.
3 tane devletçik kurdu. Şimdi gidiyor yeni İsrail'ini Türkiye'ye emanet etmeye çalışıyor. Başbakanımıza da diyor ki sen aslansın, kaplansın, yeni Orta Doğu Fatihi'sin. O zaman bu devletçik senin himayende olsun. Sen yeni Osmanlı ol deyip bir rol veriyor.
Hı-hı.
Verdiği rolü alacağı zaman son kullanma tarihi bitince. Ama şimdi bu rolüne uygun olarak Türkiye'yi sıkıştırıyor. Diyor ki sen de şu içindeki Kürt meselesini bir çöz.
Evet.
Başbakan'a zor kullanıyor, bastırıyor. Bu bastırmayla 2009 Ekim'inde Başbakanımız bir Kürt açılımı yaptı. Her açılımı gibi bu açılımının da içini doldurmadı. Ama onun doldurmadığı bu açılımın içini PKK, Demokratik Toplum Kongreleriyle doldurdu.
Tamam.
Geldiğimiz sonuç ne? Tablo net. Demokratik Toplum Kongresi ile ilan edildi. İki dilli, iki bayraklı, federatif bir Türkiye. Böyle bir Türkiye kurulacak. Peki Erkan Bey bu nasıl kurulacak? Ancak yeni bir anayasayla mümkün olabilir.
Tamam.
Yeni anayasa demek ne demek? Değiştirilemeyen başlangıç maddesindeki 3 maddenin değiştirilmesi demek. Peki bu neyi kapsar? Bu anayasadan Türk milletinin ve Türk'ün tasfiyesini kapsar. Yeni anayasa bu demek.
Tamam.
Şimdi bununla ilgili olarak Öcalan en son bir açıklama yaptı. Dedi ki hükümete 15 Haziran'a kadar süre veriyorum. Bu süreye kadar benimle anlaşmazlarsa terörü şehirlere indirir, Türkiye'yi başınıza yıkarım dedi. Kime dedi bunu Sayın Erkan Bey? Bunu başbakana söyledi. Başbakan'a diyor ki aylardan beri benimle görüşüyorsunuz. Benimle görüşme halindesiniz.
Hı-hı.
Belli konularda mütabakat sağladık, anlaştık. Bana sözünüz, taahhüdünüz var. O zaman bu sözünüzü, taahhüdünüzü şu seçim öncesi bir yenileyin. Ben duyayım, ona göre hareket edeceğim diyor.
Evet.
Söz sahibini buldu mu? Buldu. Ama başbakan konuşmadı. Onun yerine yardımcısı konuştu, Bülent Arınç. Hemen 2 gün sonra. Ne dedi? İki dili tartışırız.
Evet.
İki bayrağı tartışırız. Hatta ve hatta dedi, Ankara'nın başkent olmasını da tartışırız dedi. Kim söyledi? Bülent Arınç söyledi. Durup dururken niye söyledi?
Tam seçim ortamında öyle mi?
Hayır, Öcalan'a cevap verdi. Öcalan cevap bekliyor, taahhüt istiyor. Öcalan'a diyor ki başbakan adına çok celallenme. Ortalığı çok karıştırma. Şimdi seçim üzeri bizi zora koyma. Ne dediysek o. İki dili de tartışırız. İki bayrağı da tartışırız. Hatta ve hatta Ankara'yı da tartışırız dedi. Araya kaynadı gitti. BDP'den Selahattin Demirtaş da bir açıklama yaptı. O ne dedi? Türkiye bir başbakan tarafından yönetilemeyecek kadar büyük bir ülke dedi. Peki o kime söyledi? O da Türk milletine söyledi.
Söylüyor.
O da diyor ki hazırlanın diyor. Seçimden sonra yeni bir anayasa yapacağız diyor hükümetle beraber. Bu yeni anayasayla Türkiye o kadar büyük ki bir kısmını siz yöneteceksiniz, bir kısmını biz yöneteceğiz diyor. Aynı şekilde, hayır efendim, bana ait değil bu sözler.
Ya bunlar vehim mi? Vesvese mi? Söylüyorsunuz, anlatıyorsunuz. Evet.
Bu sözlerin hepsi son 15 günde yapılan açıklamalar. Ben de son 15 günde yapılan açıklamaları söylüyorum ki milletin hafızası zayıf, çabuk unutuyor. Yeni söylenenlerle Türkiye'nin nasıl bir yolda olduğunun, hangi yöne doğru gittiğini söyleyeyim de vatandaş ona göre kararını versin. Onun için anlatıyorum. En sonda yine bir BDP milletvekili ile ilgili sözler var. Biliyorsunuz büyük bir tartışma konusu. Diyor ki seçimden sonra Hakkari Yüksekova hattında bir oldu bitti yapacağız.
He.
Özerk bölge ilan edeceğiz diyor. Yani bir oldu bitti yaparak bir özerk bölge oluşturup başkanlığı, yönetimini ilan edecekler. Biz valiyi, devleti tanımıyoruz, burayı biz yöneteceğiz diyorlar.
Hı.
Şimdi bir an için düşünün Erkan Bey. Siz başbakan olun. Şöyle gözlerinizi kapayın, başbakan olduğunuzu düşünün. Ülkeyi yönetiyorsunuz. Biri çıktı, böyle bir fiili durum yaptı. Ne yaparsınız Allah aşkına? Hayırlı uğurlu olsun deyip koyun pazarlığı gibi el sallayıp buyurun burayı da siz kullanın mı dersiniz? Yoksa devlet olmanın gereğini mi yaparsınız? Elbette ki devlet olmanın gereğini yaparsınız. Peki devlet olmanın gereğini yaptığınızda bu tehditlere, bu şantajlara boyun eğmeyip gereğini yaptığınızda ne demektir bu? Kaos demektir. Gözyaşı demektir.
Kan.
Kargaşa, kargaşa demektir.
Evet. Evet.
Allah aşkına Erkan Bey, kargaşanın olduğu yerde istikrar olur mu? Olmaz.
Evet.
Kaos demek, kargaşa demek istikrarı ortadan kaldırır. Şimdi hükümetin seçim meydanlarındaki ana sloganı istikrar sürsün, Türkiye büyüsün.
Evet.
Allah Allah. Türkiye manzarasıyla bağdaşan bir slogan mı bu?
Peki bunların kasetlerle ne ilgisi var?
Çok alakası var.
Geniş bir perspektif anlatacağım dediniz.
Hayır, çok alakası var. Yeni anayasa, evet, yeni anayasa yapılacak.
Ben de kesmeden dinledim.
Bu demek.
Tamam.
Başbakan ilan etti. Peki içini dolduruyor mu?
Doldurmuyor.
İlan etti mi?
İlan etmiyor, doldurmuyor. Aynı Kürt açılımı gibi.
İnternette yok. Evet. Evet.
PKK dolduruyor. Şimdi Öcalan onu uyardı. Nasıl anlaştıysan benden, hangi şartlarda anlaştıysak ilan et dedi. Onu da Sayın Bülent Arınç ilan etti. İki dilli, iki bayraklı, başkentin Ankara olduğu bir yapının bile tartışıldığı yeni bir yapı.
Evet.
Yeni anayasanın bunları kapsayacağının işaret fişeklerini attılar.
Tamam.
Şimdi vatandaş oy kullanacak. Ana ekseni bu. Buna göre bakıp karar verecek. Kanmayacak. Örtülen şala, kapatılan gerçeklere kanmayacak. Bu kadar sözler ortadayken, bu kadar gerçekler söylenirken bu duruma kanmayacak.
Tamam.
Peki bunun MHP ile ne alakası var?
Evet, bu kasetlerle ne alakası var bu işlerin?
Bakın ne alakası var? Şimdi yeni bir Türkiye kuruyorsunuz. Türk'ü tasfiye ediyorsunuz. Türk milletini tasfiye ediyorsunuz. İçinde Türk ve Türk milletinin olmadığı yeni bir devlet yapısı kuruyorsunuz. Peki böyle bir devlet yapısı kurarken o ülkenin milliyetçilerinin kümelendiği bir siyasi partiyi operasyon yapmak, onu etkisizleştirmek, onun halk üzerindeki etkisini kırabilecek manipülatif hareketler yapmak gerekmez mi?
Evet.
Gerekir. Zaten bu kadar kaset, devlet gücü olmadan, devletin imkanları olmadan bir organize suç örgütü gibi çalışan bir yapıyla olur mu?
Evet.
Karşımızda bir organize suç örgütü gibi çalışan, aleti, her türlü imkanı bulunan bir suç örgütüyle karşı karşıyayız.
Evet.
Ben şuna inanıyorum, devletin desteği olmadan bu olmaz.
Evet.
Yani bu kasetin sorumluları AKP'dir. Çünkü kim nemalanıyor bundan veya nemalanmaya çalışıyor? AKP'liler. Başbakan artık söyleyecek sözü kalmadı. Belden aşağı siyasetten miting meydanlarında bir gün Demirel'le uğraşıyor, bir gün İnönü'yle uğraşıyor, bir gün kasetleri gündeme getiriyor.
Evet.
İçi boş söylemlerle halkı oyalamaya
Ama işte seslendi MHP'ye, dedi ki hey Devlet Bahçeli, partine sahip çık, bak işte Silivri ile Ergenekon işbirliği yapıyor vesaire gibi bir şey.
Devlet Bahçeli partisine sahip çıkıyor. İlkeli ve erdemli bir insan olarak gereğini yapıyor.
Evet. Gereği yapılmış mıdır? Mesela